Bugün Minecraft'ta canlar ülke savaşlarına aynı şekilde devam ediyoruz. Burada da görebileceğiniz gibi bugün dokuz adet dünyada yaşayan canlımız var. Ve bugün bunları çok güzel bir şekilde savaştıracağız. O zaman canlar, video başlamadan size şöyle güzel bir like sayısı ve güzel yorumlarınızı bekliyorum efendim. Bu arada bir tahminlerinizi yazın bakalım. Birazdan size karakterleri tek tek hikayeleriyle beraber anlatacağız. Kim kazanır sence? Yorumda yazmayı unutmayın. O zaman hadi başlayalım. Şimdi canlar, yeni dünya haritamız bu şekilde. Normal bir harita gibi düşünmeyin bunu. Bu tamamen kendine özgü bir harita. Yani bu dünyamızda da bir bağlantısı. Şekil olarak biraz benzerlik var evet bazı konularda ama hani o standart dünyadan farklı bir dünyaya geçiş yaptık. Hoşunuza giderse söyleyeyim bu arada, bu dünyaları kullanmaya devam edelim. Her seferinde farklı dünyalar. Şimdi canlar, yaratıklarımızdan hemen bahsedelim. Şurada görmüş olduğunuz şahıs Ölüler Lordu diye geçiyor efendim.
O ne la öyle?
Buz ve ölümün elçisi. Bak karakterlerimize, karakterlerimize nitelik de verdik artık.
O nasıl lord la? Tam lavuk tipi var onda.
Göreceğiz. Bölgesinde full ölüm getiriyor. Şöyle renklerinden de görebilirsiniz. Hemen sol üstünde göreceğiniz şahıs böcek skarap canlar. İnsanlığı vebaya, böcekleri ise kutsallığa sürükleyecek bir canlı. Herkesin amacı tabii ki de bu dünyayı ele geçirmek. Hemen kuzeye gittiğimiz zaman kuzeylerin yalnız koruyucusu Yeti var efendim. Türünün son örneği, başka da yok. Ha, savaşta canı az olduğu zaman iki tane koyabiliriz. Bu buna engel değil ama. Hemen çöllerimize gidiyoruz. Domuz suratlı çöl gezginlerimiz var.
Çok çirkin.
Bayağı çirkin bu arada, evet. Canlar, bunlar çöllerin aç savaşçıları. Bunların sağ solu belli olmaz. İçlerinden herhangi birinin geçebilirler. Hemen üste gittiğimiz zaman bir ejderha görüyorsunuz ama bu ejderhanın bir yeri belli değil canlar. Bu ejderha gökyüzünde artık kime denk gelirse dalmak için gezinen bir ejderimiz. Agresif bir canlımız.
Eyvah eyvah.
Hemen sağ üstteki dağlık bölgelere gidiyoruz. Ölü madencilerimiz var. Madenlerin intikamcı hayaletleri diye geçiyor efendim bunlar. Zamanında ihanete uğramışlar ve bu yüzden onlar intikam almaya çalışıyor. Devamını getiremedim, bir an, bir an beynim durdu.
İnşallah almazlar.
Hemen denizlerimizin hakimi canlar, bütün denizleri ele geçirebilecek kişi Yeşil Sakal. Çok yaratıcı bir ismi var. Kesinlikle emin olabilir.
Çok bayağı yaratıcı o ya. Sanki böyle yeşil sakallıymış gibi.
Ta Tabii canım. Hemen canlar, sağda suratsız Warden'ımız var. Dünyanın en köşesinde yaşıyor. Hakkında hiçbir bilgi neredeyse yok. Alt tarafta da yaratığımız biraz garip, fark edersiniz. Bir kutu var. Bu kutu hakkında herhangi bir bilgimiz yok daha. Savaşta göreceğiz efendim. Kutuyla ilgili bilgiler savaşta gözükecek.
Haydi bakalım. Bu da harbiden çok dikkat çekici yalnız.
Kutu güzel. O zaman canlar, ben şuradan çarkımızı açıyorum ve Dünya Savaşı'nı başlatıyorum canlar. Hadi bakalım, ilk savaşı kim kimle yapacak? Ölü madenciler. Ölü madenciler kime karşı geliyor? Ejderon'a karşı. Biraz kalın bir savaş başladı yalnız.
Biraz farklı bir savaş gibi.
Kalın da bir savaş bu.
<laughs> Canlar, ejderhonumuz uçabildiği için bizim ejderhonumuz geldi. Haydi bakalım. Şimdi canlar hemen şuradan ejderhonumuzu alalım. Ejderhonumuz Avrokan olması lazımdı. Avrokan yüz elli canlı.
Oy.
İnşallah uçmaz. Uçarsa öldüreceğim bu arada direkt, yoksa sıkıntı.
Bir tırtıl vibe'ı var ama ç-, e, çirkin bir ama çok güçsüzmüş gibi geldi bana.
Bu da bebek ejder gibi ya.
Bana çok dandik bir şeymiş gibi geldi. Onun bilgisini vereyim size.
Ölü madencilerimiz Undead Miner.
Beyefendi.
Şimdi bunun yüz elli canı vardı. Bunu yirmi dört, yedi tane koyabilirim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Haydi bakalım. Daha da kötüymüş. Bu ne?
Hemen oluşturdum ve savaşı başlattım. Ejderon mu yoksa ölü madenciler mi? Hadi bakalım, şu an güzel bir savaşımız başladı. Ejderon yalnız uçma yetisini kullanmaya başladı.
Haydi bakalım.
Unutma Ejderon, uçup kaçarsan kaybetti sayarız.
Avrokan.
Avrokan diye geçiyor. Tabii o ismi kullanmaya üşendim. Çok zor geliyor bana o isim. Oğlum başarım adına ayaküstü.
Oğlum uçuyor bu arada.
Uçmaya çalışıyor. Çok becerikli olduğu söyleyemeyiz.
Ben, vuruyor. Bir şey mi? İyi vuruyor. İyi vuruyor bu arada. Birinin canı sıfır dörttü.
Ya bu
Aynen birinin canı sıfır dört. İki kişi mi sıfır dört? iki sıfır dört oğlum. İki tane sıfır dört var ya da üç tane. Üç tane sıfır dört canlı var.
Ejderon birini indirdi. Yalnız bak taktiksel takılıyor. Taktiksel takılıyor. Öyle hemen bodoslama dalmıyor. Birini indiriyor, öbür tarafa kaçıyor bak. Nasıl hepsi, hepsinin sıfır dört canı var galiba neredeyse.
Evet.
Hop bir daha gitti. Hadi. Bu arada ölüm asasını da almayı unutmayalım hemen kendimize. Ha kazanmış.
Hadi bakalım.
Tamam. Güzel. Hop bariyerimizi açalım. Canlar, ölü madenciler intikamlarını alamadılar. Ejderon gökyüzlerin hakim olduğu için bu arada ee, onun herhangi bir bölgesi yok. Yani şu an zaten amacı o gökyüzünde yaşadığı için herhangi bir yere böyle canı sıkıldıkça gidebilir. Hop devam. Bu arada biraz daha gerçekçi olsun diye canlar bağlantılar kurmaya çalışacağız. Onu da söyleyeyim.
Hadi bakalım ne kadar bağlantı kurabileceğim.
Entrikalar olabilir belki duruma göre.
Eyvah eyvah.
Korsan Yeşil Sakal versus kim geldi? Skarap geldi. Heh. Şimdi canlar, Korsan Yeşil Sakal'ın şöyle denizlerinden rahat rahat geçip gidebileceği Skarap bölgesine geldik.
Skarab.
Getirdik. Şimdi bakalım ne olacak. Oo. versus kim geliyor?
Bu oradan normal zaten.
Yeşil Sakal. Bunun yetmiş canı var. Onun beş yüz canı var. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki, kırk dokuz. Hatta bir tane daha fazla koydum. O zaman canlar iki savaşı başlattım. Oo.
Başlat bakayım.
Asker spawn etti ama askerleri tabii doğal olarak canlar ilk başta bir umursamadı. Şu an Kovorades'e dalıyorlar. Skarap diye geçiyor canlar bunun ismi bizim için. Yoksa diğer türlü çok uzun oluyor. Tabii canlar korsanlar biliyorsunuz biraz para göz olurlar. O yüzden ne oldu? Şuradan görebileceğiniz gibi.
Korsan çok kötü oynuyor ya.
Şunlar çok umursamadı bu arada savaşı. Umursamayanları direkt ben arenadan siliyorum çünkü saldırmıyor. Aa bu arada bir dakika. Oğlum Kovarades bir şey yaptı. Bütün arazideki herkesin canı gitmeye başladı. Zehirledi galiba herkesi. Veba saldı galiba. Çok emin değilim ama.
Bence, bence de zehirledi.
Evet bu arada zehirledi canlar. Bak hala canlara gidiyor. Ki büyük bir can farkıyla.
Harbiden bayağı büyük farkla kaybetti.
Yani ağır bir büyük farkla canlar korsanımız denize gömüldü. Şimdi canlar korsan yeşil sakalımız Battı.
Gürr, bitti.
Battı. Yapacak bir şey yok.
Zaten Korsan Yeşil Sakal'dan bir şey bekleyen var mıydı yani? Onun imkanı yok abi. Bir, bir şey bekleyen yoktu bir de o adamdan.
Şimdi canlar, önemli olaylardan biri de şu. Artık bir bakıma denizlerin koruyucusu yok. Yani o yüzden, o yüzden aslında şöyle bir avantaj oldu.
Eyvah.
Denizde herhangi bir koruyucu yok. Normalde atıyorum bakın, buradaki Warden buradaki Piglin'e dalacağı zaman denizden giderken korsanla karşılaşma ihtimali vardı. Ve ben bunu cidden çarkını da ayarlamıştım. Ama korsanımız hızlı öldü. O yüzden denizler şu an tertemiz, istediği yere gidebilecek herkes. Çarkımızı çevirelim. Bakalım kim geliyor? Ejderon. Ejderon yeni rotasını belirliyor canlar. Bakalım nereye gidecek rotası? Ölüler Lord'una gidiyor.
Hayda, Ölüler Lordu mu?
Ejderon uçtu uçtu uçtu. Ölüler Lord'un diyarına geldi. Bakalım bu fight nasıl olacak efendim. Şimdi canlar, Ölüler diyarındayız. Bir tarafta Ejderon'umuz, bir tarafta da Corrupted Champions'ımız. dört yüz. Oo oğlum direkt diyarı Ölüler diyarına çevirdi bu arada. Oğlum etraf grileşti. Canlar dört yüz canı var. on beş, otuz, kırk beş. üç tane Ejderon'a karşı Corrupted Lord. Direkt savaşı başlatırım.
Ne oldu böyle?
Oğlum etrafı direkt Ölüler diyarına çevirdi zaten kendisi. Yani isminin hakkını verecek gibi de gözüküyor bu arada.
Değil mi harbiden?
Bu arada nedense şu hala saldırmadı. O saldırmazsa buraya spawn edeceğim ya da yakınına koyacağım. Çok emin değilim. Hatta dur. Onu ben bir savaştırmayı deneyeyim hemen, savaş şey olmadan, gecikmeden. Seni ben bir öldüreyim. Buraya yeni Avarodon koyayım. Hemen bununla bunu versus atlayayım. Tamam, başladı savaş.
Haydi bakalım.
Oğlum adam ölü spawn ediyor. Oo, ama bundan hasar yemiyor bunlar.
Oğlum ölü ölü spawn ediyor da ölü ölüyor zaten atladığı gibi. Çok saçma.
Damage vermesi için kafasına düştüğünü düşünsene.
Ha, yani çok da şey değilmiş.
Heh tamam, yeteneklerini kullanmaya başladı Corrupted Champion. Avarodon kaçmaya çalışıyor. Güzel. Bu arada yarı canın yerini kaybetti sayarım.
Okey.
Çünkü fight çok uzun sürecek canlar. O belli biliyorsunuz. Uzun süren bir fight varsa yarı cana düşen direkt ölür. Ki burada şu bak bu kaçtı zaten, canı da yarıya inmiş, öldü.
Bu arada harbiden o direkt, adam direkt uzadı, böyle bir şey mi var?
Bu saldır. Aa, bunun yarı canı olmuş zaten. Görüşürüz.
Bye bye.
Evet. Şu an canlar savaş. Şuna şu saldırısı çok iyi ama bir o kadar da çok sıkıntılı ya. Kimseyi tutmuyor oğlum. Ve Ejderon şu an kaçma yolunda mı? Ejderon öldü canlar. Ejderon öldü. Oo, Ölüler Lord'un bir fazı daha mı var? Yokmuş.
Var mı? Yok. Yokmuş.
Tamam yokmuş. Bir an bir an bir ben de var zannettim bu arada.
Öyle bir öldü ki var sandım.
Ejderon'umuz gitti. Şimdi canlar, Ejderon'u kanadından vurdular. Gitti. Öldü. Yapacak bir şey yok. Şu an canlar gökyüzü de temiz. Ki gökyüzüyle ulaşım sağlayacak herhangi bir canlımız yoktu ama olsun. Şu an buralar güzel diyarlar. Hemen çarkımızı çevirelim bakalım kim kimle savaşacak. Domuz suratlı gezginler kimle savaşıyor?
Hadi bakalım.
Kutsal taşla.
O ne lan?
Şimdi Şimdi bak adı üstüne gezgin. Normalde bunların zaten bir savaşta amacı yoktu canlar. Bunların herhangi bir savaş isteği yoktu. Bunlar etrafta yemek arıyor aslında. Denizler de temiz. Korsanla da karşılaşmak zorunda kalmadılar. Bunlar güney kısımlarına gittiler. Buzul diyarları gezerken taşla karşılaştılar.
Ya hikayeye bak böyle ne, ne, ne garip hikaye kuruyorsun ya kendi çapında.
Lan gezgin oğlum bu, ne yapacağım? Şimdi gezgin olsan durduk yere ben krala mı dalayım dersin, demezsin. Ben gezginim kardeşim, gezerim dersin. Olay bundan ibaret yani.
Allah Allah.
Ölü kralın asasını yerden alalım lütfen. Kral ayıp olmasın.
Yok almayacağım.
Şimdi canlar, ikisi de burada. Şimdi öncelikle bunu biraz şöyle spawn etmem gerekiyor. Bunun canı beş yüz olduğunu biliyorum. Ama gene bir koyacağım. Evet, beş yüzmüş. Direkt öldüreceğim. Tipini görmek istemiyorum çünkü şu an. Önce gezginleri koyuyorum. Kaç canı var? altmış. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane Pigro Brütümüz var.
Haydi bakayım. Hiç güvenim yok bu, bu hiç o kadar güvenim yok ki bu lavuklara.
Harbiden. Rosalyn'i koydum. Ordular ayarladım. Duvarımızı açtım. Rosalyn içinden efsane bir şey çıktı. Bu ar... Aa, lan zombiye dönüştüler.
Oğlum ne oluyor lan? Bir şey diyeyim mi? Bu Rosalyn neymiş böyle?
Yalnız bir dakika. Bir dakika. Canlar, önemli bir olay var. Bu bölgeye geçince canları yarıya düştü oğlum bunların.
Öyle mi? Ona dikkat etmedim. Rosalyn bayağı vurdu ama.
otuzdu bunların canı. Şey altmış da otuza düştü. O yüzden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, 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 yirmi tane koyarım. Çünkü bunlar birazdan canlar zombi fire'a dönüşecekler. Herhalde ikinci formu falan diye düşünebiliriz.
Hadi bakalım.
Piglin gibi düşünmeyin bunu.
Olabilir.
Piglin gibi düşünmeyin. Hemen de canlar buraya da Rosalyn'i tekrar koyuyoruz. Savaşı tekrar yapılması gerekiyor. Çünkü canlarda birden yarıya düşüş oldu. Adaletsizlik oldu. Tık tık duvara açtım. Rosalyn kutusundan çıktı. Yavrum dalacağım mı? Oo.
Aha. Bir anda oldu.
Evet evet. Elini havaya kaldırdı, ne yapacaksın? Oo.
Patlayacak, ne yapacak?
Yalnız bir şey diyeyim mi? Gücü iyiymiş bu Rosalyn'in. Harbiden bir şey diyeyim mi? Belki de o kutsal taşı kırılması gerçek kralı belirlemiş olacak. Bak o da olabilir.
Her şey olabilir.
Şimdi canlar, gezginlerimiz buraya geldi ve ne oldu? Taşı uyandırdı. Sen git gezgin ol, gezgin ol. Gezgin ol ve
Sen gez gez sonra patla.
sonra git sen ölüyü uyandır. İyi halt dedin. Bu arada canlar, haritamızın orta bölgeleri boş kaldı. Suratsız Warden. Bak bu belki bir işaret olabilir.
Eyvah.
Bu taşın kırılmasıyla is-, hakkında bir şey bilmediğimiz suratsız bir Warden savaşa dahil oldu. Bakalım ne olacak. Suratsız Warden ve suratsız Warden o olmadı biraz. Geç onu. Çarkı tekrar çevirelim. Gene suratsız Warden. Oğlum bak bu hep oluyor videoda.
Hangisi daha suratsızlığı kazanacak galiba.
Bakalım. Scarab. Şimdi canlar, normalde siz böyle görüyorsunuz da bu tabi zeki bir Warden olduğu için şöyle şuradan geldi. Hop döndürdü. Şu an haritanın içine ettim bu arada. Siz de videoda görenler gördü. Heh, arkadan dolaştı. Yani niye böyle gitsin değil mi Hüseyin? Bak şöyle gitmek yerine şöyle gitti, şuraya gitti. Oradan böyle geldi.
Oradan ha öyle daha uzaktan.
Ya bana öyle daha mantıklı geldi. Yo oğlum işte böyle mi daha kısa?
Tabii öyle daha kısa. Değil bu arada.
Yoksa böyle mi?
Öyle ikinci gözlerden daha kısa.
İşte onu diyorum. Zeki o da.
Seni tebrik ederim.
Dalga mı geçiyorsun lan?
Evet.
Şimdi canlar, suratsız Warden'ımız. Oo. Etrafı bir kasvet bürüdü bu arada adamı çağırdığım gibi ha. Suratsız Warden versus canlar. beş yüz canı var bunun. O zaman üç tane Stalker spawn ederim.
Avoradis.
Tık tık. Canlar, savaş başlasın.
Haydi bakalım. Stalker'lardan hiç güvenim yok.
Vallahi Stalker'ları hiç belli olmaz. Belki son anda bir şey. Sen niye dalmıyorsun yavrum? Hayırdır?
Yine vuruyorlar burada, o yüzden tebrik ediyorum şu an.
Hop bakalım. Şu an vurmuyor şuna da. Onu ayarlamaya çalışıyorum. Tamam, ayarladım. Heh, geliyor. Kovrades'i kim yenecek bu arada? Yenerse şu yeni eleman yenme ihtimali var bir tek. Şu kutsal taşı kırıldı ya. Ondaki eleman belki yenebilir.
Yok, Coradis bu ya, asa ne işe yarıyor?
Onun dışında...
Hiçbir işe yaramıyor.
Oğlum sırası mı onu denemenin?
Lan.
Ya gerizekalı. Hayır, sırası mı onu denemenin yani.
Oğlum ne ne kaybediyordu zaten be.
Dış güçlerden destek geldi sayılmaz.
Çık. Bu ne oğlum?
Ya oğlum.
La elli canı var, ne işe yarayacak adam? Sanki var ya olsa kazanacaktı ya Stalker.
Olsun. Canlar, Stalker'ımız da öldü. Yani şu an dünya çok az kişiye kaldı. Ve bunlar bu arada neredeyse bir defa falan savaştı. Öyle savaşlar çok takılan insanlar da değil. Scarab çok yoğunlukta savaştı bugüne kadar. Scarab'ımız çok fazla savaş. Ha, şöyle yaparsam daha güzel olur. Aynen. Bunu bundan sonra kullanayım. Çarkı çevirelim bakalım sıradaki hikayemiz kime geliyor? Ölüler Lord'u kime karşı geliyor?
İyi.
Yeti'ye karşı. Baktı Scarab fazla güçlü. Dedi ben bir Yeti'ye dalayım. Canlar, şöyle bir rota planlamamız var. Hadi bakalım. Şimdi Ölüler Lord'unun kaç canı vardı? Dö oğlum adam harbi geldiği diyarları içinden geçiyor ha.
Corrupted Champion.
V S Stalker'ı silelim. Kaç canı var Hüseyin onun?
Corrupted'ın mı?
Aha.
dört yüz.
on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz yaptım. Hadi bu da benden. Canlar, takımlar oluştu. Duvar açıldı. Hadi bakalım. Gene çok sıkıntılı bir hareketle başladın Corrupted ya. Aa.
Corrupted evet.
Aa bir dakika. Bu bu hareketi yaparken Yeti'den dayak yemiyor.
Ama Yeti ile savaşmıyor ki.
Hasar yemiyor direkt.
Ha.
Bu hareket bir bakıma şeyi onun hani kalkanı gibi bir şey. Heh, şimdi hasar yemeye başladı ama. Oo, hadi. otuz sekiz vuruyor oğlum. İyi vuruyor bu arada.
İşte mi? Corrupt Champion bayağı canı gitti oğlum. Yetiler fena değil ha. Bayağı vuruyor Yetiler.
Evet, yet Yetiler gene iyi dayanıyor.
Çok sağlam vuruyor Yetiler.
Hadi kim yenecek? Bu arada harbi diyarı kasvet bürüdü be. Adam geldi etrafı kasvet. Yalnız çok yakın gidiyor ha. Hepsinin canı çok yakın. Aa, kalkan bastı. Aa, o sırada Gul da aldı.
dört canı var Yeti'nin oğlum. dört, yirmi yedi, yetmiş dört.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Çok yakın savaş gidiyor şu an. Yani hiç belli olmaz şu an ne olacağı. Her an bir şey olabilir, öyle bir durumdayız. Savaş tekrar başladı. Oo tamam. Çarkını attı. dört canlı olan hala direniyor.
Gittin mi? Oğlum hala dört canı var. Ölsün, ölsün ha, öldü. O birinin daha dört canı var.
Öl o da birinin sekiz dört hadi.
Oğlum çok yakın ha. Hadi. Allah.
Corrupted Champion canlar yine alması gerekeni aldı.
Ye, eyvah. O...
Hemen bariyerimizi tekrar kuralım. Canlar, Yeti kuzeyleri kaybetti. üç kişimiz kaldı. Herkes kendi bölgesinde kraldır ama bakalım nasıl bir savaş çıkacak. Kutsal taş artık zamanı gel dedi. Baktı bütün herkesteki herhangi bir şey öldü. Herkes şu an ölü çünkü. Ölüler de orada savaşacak bu arada. Haritanın her yeri canlar şu an temiz.
Hadi bakalım.
Şuradan şöyle gitti. Buradan böyle Ölüler Lord'una gitti. Şimdi canlar, Ölüler Lord'u dört yüz canlı. Rosalind beş yüz canlı. Ona yani ekleyeceğim bir şey yok. O kadar az bir şey için can eklemem.
Hadi bakalım.
Hemen yapıştır yapıştır duvarı aç.
Corrupted Champion.
Oo. Aha.
Ben Rosalyn'i alacağını düşünüyorum.
Allah bana da öyle geliyor ya. Şu an dümdüz girdi dibine vuruyor la. Oo.
Aa, oğlum yirmi sekiz vuruyor, çok vurmuyor.
O da çok vurmuyor. O da çok vurmuyor. Şu an bir değişik tavırlar. Yarı canı inen kaybeder bu arada. Onu uzatmak çok uzun sürecek yoksa savaş. Ama çok da yakın gidiyorlar ya. Öyle fark da oluşmuyor yani aralarında. Yani şu mesela gökyüzünden ölü düşürme olayını yapmadı daha. Rosalind nerede? Ha, dibine girmiş. Ha, tamam yapmaya başladı. Şu an Rosalind vuramıyor. Bakayım. Hop evet.
Bu bayağı uzun sürecek.
Direkt damage yemiyor bu arada bu saldırıda ya. Şunları da öldüreyim. Arenada yaratık fazla oluşmuyor. Zaten saldırmıyorlar. Bu arada abi Rosalind kazandı ya. Aa faz değiştirdi.
Oğlum daha, ca-, canı daha az Rosalyn'in, nasıl kazandı o?
Dur normalde oğlum faz değiştirdi, savaş devam eder.
Ne oluyor?
Faz değiştirmeseydi bu arada Rosalind'i kaybetti sayacaktım.
Oğlum bu ne?
Oo. Rose Spirit. Aa bunlar da vuruyor. Lan nereye gitti o?
Oğlum ne oluyor böyle ya?
Şu an çok garip bir savaş. Oğlum Corrupted Champion bir anda kaybetti.
Değil mi ya? Bu, bu, bu özelliği kullanması kazanmış Corrupted.
Evet. İkinci fazı varmış Rosalind'in. Corrupted'ın da ölüm animasyonuyla.
Çok ilginç. Aa!
Aha.
Can yeniliyor.
Aa bunun da ikinci fazı var.
Hayda. Bunun ikinci fazı nasıl ama?
Ama iki yüz canı var. Ne yapıyor şu an? Abi sen vurmuyorsun ama. Abi hasar yiyor mu bu? Corrupted hasar da yemiyor.
Ne oluyor oğlum şu an?
Oğlum iki tarafta birbirine vuramıyor. Ben gel şöyle bir yapayım da birbiriyle savaştırma. Bu niye böyle oldu?
Değil mi? Bu kaldı böyle.
Buna nasıl bir savaş vereceğiz? İkisi birlikte ölümsüz.
yüz seksen dört, üç yüz. Aha.
Aha. Hasar.
Bence Corrupted asla alamaz bunu.
Hasar yemeye başladı.
Evet. Ve vurmuyor da.
Büyük ihtimal şu an derisini tamamlıyor. Az önce vücudu parçalandı ya.
Olabilir. Öldü ya Corrupted.
Corrupted öldü sayacağım bu arada. Canlansa öldü sayacağım. Oğlum ne yapıyorsun? Bir fazın daha mı var senin?
Oğlum kaç yazı? Oğlum adamın yarısı gitti bu sefer.
Oğlum ama harbi fazla değiştiriyor yani şerefsiz. Bir şey de diyemiyorum ki. Ama gene hasar yiyor. Bakalım. Öldürme. Aha aha. Ne oluyor? Bu da fazla değiştiriyor oğlum. Aa eski haline döndü.
Çok garip. Yani. Oğlum ne oluyor lan?
Oğlum ne oluyor?
Ölüyor. Oğlum ölüyor.
Abi.
Oğlum makara mı bu? Nasıl bir fight bu?
Corrupted kazandı.
Eyvah eyvah.
Adam sabahtan beri savaşıyor ve Corrupted kazandı. Hiç beklemiyordum bu arada. E Corrupted git canlar. Corrupted versus direkt şey Scarab. Yani bu savaşı direkt başlatıyorum ben.
Hadi bakalım.
Çünkü sonuç belli olduğu için tık tık duvarı açtım. Yani canı yarıya inen kaybeder de diyemiyorum ki arkadaş ya. Hayır bu şerefsiz de fazla değiştirip duruyor yani. Bu arada Kovaradis bayağı canı gitti. En yüksek canı herhalde şu an gitti Kovaradis'in.
Corrupted ama Coradis bilmiyorum ya. Bunun ikinci fazı var ya.
Evet, Corrupted ikinci fazı da var daha, onu da bekliyoruz yani. Bakayım ne olacak sonuç. üç fazı falan var zaten Corrupted Champion'ın. Hadi bakalım. Corrupted Champion öldü canlar şu an. Direkt diğer fazına geçiş yapıyor.
Aha.
Ve ve direkt diğer faza geçiş yaptı. Kovaros, oha! Oo, Kovaros'un nasıl canı gidiyor? Oo!
Yine kazandı. Oğlum çok garip ya bu karakter.
Oğlum Corrupted Champion bir şey diyeyim mi? Şakaya gelmeyecek düşmanmış ha.
Harbiden bu çok garip bir adam ya.
Canlar artık gördüğünüz üzere Corrupted dünyayı ele geçirdi. O zaman şu hareketi yapmazsam olmaz. Bunu yapmam lazım. Canlar şu an... Ay dur, böyle olmaz ya. Çok bozdum bir an. Heh. Artık bütün dünya Corrupted. Bence olması gereken görüntü bu şu an. Bütün dünya griliğe büründü. Corrupted'da canlar liderliği ele geçirdi. Dünyamızın şampiyonu Corrupted. Ben çok sevdim bu arada bu seferki savaşları. Tabi umarım siz de beğenmişsinizdir canlar. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.